Lan bu. Böyle ama böyle bir ayılma şekli yok yani. Ha diye uyandım. Rüya mı görüyorum diye. Götümle ya da dizimle kolumla neyse onu nasıl ezdiysem uykumda böyle kıvrılmış. Onu kanırta kanırta düzelttim böyle, tamam mı? Şimdi dümdüz oldu. Bir de bir günde ağırlık bıraktım üstünde. Üzerine yumuşak bir şey koyup.
Sen onu değiştirmedin mi abi?
Hayır oğlum, ağırlık koydum. Dümdüz oldu.
O senin odandaki o mu?
Evet o.
Vallahi dümdüzdü bu arada. Hiç yamuktu.
Evet, onu böyle <laughs> ışığa vurduğun zaman şu alttan sıfır baktığında anlıyorsun böyle <laughs> engebesini. Ama kimse anlayamaz. Bir de ekranının sol altında hafif bir morarma ve mavileşme var. Orada pikseller ölmüş ama bilmeyen adam fark etmiyor. Nefret ediyorum iPad'e. Bakmak bile istemiyorum. Kullanmıyorum zaten. Yukarıda duruyor. Götümde patladı 3 günde ya. O yüzden abi garantiye girmez o adam, der ki götünle kırmışsın bunu. Bize ne der yani? Ha ya da şunu yapabilirim ama şu andan itibaren yapamayabilirim. <laughs> Çünkü artık yapamam.
Artık yapamazsın. <laughs>
<laughs> Artık çok geç.
Servise götürüp ya kardeşim bunda bir sıkıntı var. Bunun sol altında bir ölü piksel var ya, bunu değiştirin diyebilirim. Ama bu klip oraya gidecek. <laughs> O yüzden bu arkadaşımın anısı. Aynısı bende de oldu. Ulan kıvrılma yok, hiçbir şey yok. Adamı dinledik, güldük. Ertesi gün benim ekranım öyle yandı ya. <laughs> Yani çok komik şeyler yaşadık. Kordi'nin iPad'i o ezilen ve olan, benimkisi kendi kendine oldu.
Ben de nasıl yamulttuysam.
<laughs> Ya artık geçti. Artık yalan olmaz bu işin de.
Zor iş.
Dikkat edin yani, o telefonlar, melefonlar, iPad'ler bu kadar kolay yamulabiliyorsa o hep pezevenk kuzenim yüzünden. Ha bir de şöyle bir şey yaşandı gene o iPad'le alakalı. Klaf gitmiş benim yatağımda uyumuş. iPad'in de birinci günü. Ben iPad'i dışarıda değil kutusunda barındırdım. Kutu da yatağın üzerinde duruyor. Ve de Klaf'la muhabbeti geçmiş hani. Oğlum dikkat et bak buna çünkü öküz televizyon falan düşürdü evimde yani hani çok sakar. Yepyeni böyle kaç inçti o, 30 inç mi ne bir tane güzel bir televizyonum var, onu düşürdü. Ama <laughs> düşürdüğü gibi o surat ifadesini asla unutmayacağım. Hani karanlıktı, gözükmüyordu bir de ama böyle gözlerinin feri gitmişti yani, onu gördüm ve bir şey olmadığına böyle bakışı çok beni üzdü. Dedim ki canın sağ olsun amına kodum, dikkat etsene falan. Uyumuş orada. Ben de akıl ettim. Dedim ki ulan bu götüyle dağları devirir. Gittim oradan kuru götün yanından <laughs> şeyi aldım. iPad'i içinden aldım. Kutusu duruyor. Abi bam diye bir ses. Bir saat sonra. Koşa koşa içeri bir gittim. <laughs> Gene kılaf karanlıkta. iPad'in kutusunu tutmuş yerden alıyor. Kafası da kapıya dönük. Dedim ne yaptın? Abi düştü bu falan oldu. <laughs> Bir baktı içinde yok. Dedim çıkardım ben onu. Bak adama artı 10 artı 10 yıl ömür eklendi orada. Aa, oldu öyle. <laughs> Uyumaya devam etti yani adam. Yani çok panik oluyor. Sakar bir de cammam da kırmış. Onu sen mi kırdın lan Kordi?
Onu ben kırdım abi ya.
Hayvan herif.
Raf söküyordum. Bir de bildiğim raf bunlar abi, ben sökerim dedim.
Ben sökerim dedi. Benim o özel yaptırdığım akvaryumların üzerine bir düşürdü bunu. Dedim canın sağ olsun amına koyayım dedim. Dikkat et biraz.
<laughs> Herkese de ne sövüyordur içinden.
<laughs>
Herkese canı sağ olsun diyor. Kimseye de kızmıyor.
Hayır şu an dış sesimle iç sesimi konuşturuyorum. <laughs> Ya ben öyle şeyci bir adam değilim.
Evet.
Cana geleceğine mala gelsin amına koyayım, insan dikkat eder ya.
İzleme cihazım global versiyon, yani uluslararası satılan versiyon, bu ise Çin versiyonu. Çin versiyonu ürünlerle global versiyonları birlikte senkronize
Ya bak evime kilit alacağım. Global versiyon mu Çin versiyon mu? Ya ara şurada bizim Muhammed abi Çilingir gelsin <laughs> değiştirsin kilidini ya. Bu kesin bak problem çıkartır. Kapıda kalırsınız yani.
edemiyorsunuz. Öyle bir durum var. Kamera gateway'imle kullanabilir miyim acaba diye bakacağım.
Ya az önce hava temizleyiciyle kapıyı açmadan falan bahsetti ya.
Maalesef evdeki hiçbir cihazla bunu yapamadım. En son güvenlik kamerasıyla yapabilirsin dedi. Ne alaka gerçekten bilmiyorum ama bununla da olmadı. Xiaomi'nin gateway'inden almak zorundayım gibi gözüküyor bunu kullanmak
Kale kilit sohbetten ayrıldı.
için. Bu bir tık üzdü şu anda ama yapacak bir şey
Bu arada dediğin gibi oldu abi, yapamadı.
Ne yapamadı mı?
Çalıştıramadı yani.
Abi çalıştıramaz abi, bu ne iş ya?
yok. Muhtemelen güvenlik önlemi olarak falan böyle evin içinde
Abi bizim aile bunun şirketini kurdu. Kötülemezsen sevinirim. Bana yollasanız alın iki tane.